Bak kamyonumuz. Evet, alçımızı da kardık. Arabamızın garajı. Pencerelerimiz. Hadi oğlum. Kamyondan biraz kum buraya getir. Mete.
Kum mu?
Hadi oğlum.
Okun mu?
Kum burada oğlum. Hadi biraz taşları buraya yükle. Duvarımızı örmeye devam edelim. Taşlarımızı kamyondan getir buraya. Geri geri getir şöyle kamyonu. Biraz yükle ama böyle az olmaz ki oğlum. Böyle geldi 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 kamyonumuz. Burada ev yapıyoruz ya biz. İnşaatın önüne böyle tuğlaları geliyor. Hop. Hop. Hadi oğlum bir daha yükleyelim tuğlamızı.
Baba aldı.
Mete. Evet. Hadi biraz tuğla yükleyelim. Yine.
İstedim.
İnşaatımıza devam edelim, araba garajımıza.